Casino Zeus kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Yeni bir video ile karşınızdayım. 2000 TL bir yükleme yaptık. Auto Rulet Laparteke masasındayız. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Onun haricinde ise oynadığım güvenilir siteleri yorum kısmına sabitliyorum. Herhangi bir sorun kesinlikle yaşamazsınız. Benimle iletişim kurmak için ise Instagram'dan yazabilirsiniz. Bu saydıklarımın hepsine yorumlar kısmına sabitlediğim web sitemiz üzerinden erişebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Masa güzel atmış. 23, 16, 8, 35, 32 çağırmıyor mu o tablo? 14, 5, 23 tekrar 18, 1, 0, 28, 29, 13, 9. Şöyle ufaktan bir girelim oyunun içine. Bakalım durumlar neye gösterecek. Duracağımız yeri ona göre belirleyeceğiz. Umarım güzel bir kazanca gideriz. Hedefimiz çok yüksek değil zaten. Şuradan güzel bir para alırsak kafi bizim için. 13 harikasın. Harikasın. Bak yüklendiğim yer abi. Yüklendiğim yer. Abi Zeus olduğu zaman 31, 9, 26, 11, 24. Bak şimdi tekleri meşhurun, Zeus'un meşhur teklerini özleyenlere gelsin abi bu tablo. Tamam mı? Zeus'un meşhur teklerini özleyenlere gelsin. 9, 11, 24, 26, 31. En kötü 14 atarsın herhalde. İstediğimiz sayıları ver bize. Hadi gülüm benim. Haydi canım benim. Haydi canım benim. 11'de. Hadi be oğlum be. 11'de be. 23, 13, 23. Abi 33. Hatta şunu bir tekrar edip şu 14'ten 33'e alsak. Peki, peki efendim. Şöyle bir 21 yapsak. 21'i de doldurduk. 32'yi doldurmadık abi. 32'ye yetişemedik. <clears throat> Ama 13'ün geciktirmelerini bekliyorum halen. 33'ü de almam şu yönden oldu. 13-23 yaptı. Üçlü seri. 13 yapar diye tekrar 33 yapar diye aldık. Bakalım, umarım yanıltmaz. Adamsın. Adamsın. Casino Zeus koyar kaçar. Bu kadar basit abi. 9. Bak geciktirmeli attı. Dedim ya arkadaşlar. Geciktirecek abi, geciktirecek. Şimdi daha bizi buradan kimse tutamaz. Şöyle doldur babacım. Harikasın. Harikasın. 9'a tekimizi koyduk abi. Şimdi şuradan 13, 31, 26, 18, 24, 32. Yok mu canım benim? Yok mu canım benim? 32 misin? Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. 9, 15 yaptı. Tekrar abi. Şöyle 36'dan da al, dur 36'dan almasaydık. Şöyle tekrar alalım. 0. 33'e yüklen.
Haydi oğlum lan, hemen bir kazanç yapıyoruz. Bahislere yükleniyoruz abi ya. 33 hadi oğlum. At şu 33'ü kaçalım. Temiz olsun. Bizim olsun. Ya da 9'un geciktirmeleri. Evet. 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 Bu kadar. Bu kadar. Şimdi 11K kasa oldu abi. Çok güzel temiz katladık. 5, 8, 0. 1'i alacağım. 31. 10.000'de belki dururuz arkadaşlar. Her an her şey olabilir. 18, 9, 15 var. 30, 33, 36. Bunları da boş geçmeyelim. Muhteşem oldu ya. Vallahi muhteşem oldu. 1500'e 10.000 abi. Kim kime veriyor? Tertemiz para. 13 gelir mi 13? 13 gelirse içinden geçeriz. Kasa 17.000 olur. Direkt kaçarım. Direkt kaçarım. Hadi be oğlum be. Abi şimdi arkadaşlar bence hiç fazla uzatmaya gerek yok. 10.000 lira güzel bir para. Yani 1500'e zaten yayın yapıyoruz. Bol bol bol. Ben bu parayı çekeceğim. Paraya da ihtiyacım var. 1500'e güzel para aldık. 10.000 lira. Temiz gayet. Güzel yani. Laparteke bize verdi abi bugün. Umarım size de verir. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Oynadığım güvenilir sitelerde yorum kısmında web sitemizden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bakın inceleyebilirsiniz diyorum. Çünkü her şeyi detaylı bir şekilde yazıyor web sitede. Yani yok şu sitede sayı kuralı var mı, yok bu sitede sayı kuralı var mı? Bunların hepsi detaylı bir şekilde girdiğiniz web sitenin içerisinde yazıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Umarım sizin de şansınız bol olur arkadaşlar. Görüşmek üzere.